8 yaşındaki Narin'in öldürülmesine ilişkin yürütülen soruşturmada 3 yeni gözaltı kararı daha çıktı. Gözaltındaki isimlerden biri Narin'in yengesi. Yenge Hediye Güran iddiaya göre küçük kızın kameralara takıldığı o anların hemen sonrasında iki kez Narin'in evine gitmişti. Gözaltındaki diğer iki isim de yine Narin'in akrabaları ve onlar da sahte ihbarlarla soruşturmanın seyrini değiştirdikleri gerekçesiyle ifade veriyor.
Allah'ın izniyle kim olursa olsun devlet çıkaracak.
Narin Güran cinayetinde çember daralıyor. Soruşturmada 3 yeni gözaltı kararı daha çıktı. Aralarında Narin'in yengesi de var. İddiaya göre o yenge cinayet saatinde Narin'in evindeydi.
Narin Güran soruşturması kapsamında gözaltı işlemleri devam ediyor. Geçtiğimiz günlerde tutuklanan Fuat Güran'ın eşi Hediye Kaya ile Şeyma ve İsa Kaya isimler gözaltına alındı. Şüpheli isimlerin Diyarbakır İl Jandarma Komutanlığı'ndaki ifadeleri hala devam ediyor.
Cesur olduğu için gelip beni öldürseydiler, gelip öcünü benden alsaydılar.
Soruşturmada tutuklanan anne Yüksel Güran ise diş hastanesine sevk edildi. Ağız ve diş modeli alınarak İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Bilmiyorum daha ne oldu kızıma bilmiyorum.
Enes'in Narin'e zarar verirken kolunun anne tarafından ısırılmış olabileceği değerlendiriliyor. Alınan örnekler İstanbul Adli Tıp Kurumu'na gönderildi.
Soruşturma kapsamında gözaltına alınan 3 şüpheliden biri kritik öneme sahip. O isim tutuklu amca Fuat Güran'ın eşi Hediye Güran. Narin'in yengesi iddiaya göre küçük kızın kameralara takıldığı o anların hemen sonrasında iki kez Narin'in evine gitmişti. O anlarda neye tanık olduğuysa bir sır. Eğer ki konuşursa bütün gerçekler gün yüzüne çıkacak.
Akraba olmuşuz, dayı yegen olmuş. Neticede dayı yegen olduğu zaman diyor dayımdır, diyoruz yegenimiz. Hatta akraba bile olsa ben vazgeçmem, bunu herkes de biliyor.
Gözaltındaki diğer iki isim de yine Narin'in akrabaları. Onlar da sahte ihbarlarla arama çalışmalarını sabote ettikleri gerekçesiyle ifade veriyor.
Rabbim onların evine de bu ateşi düşürsün. Kim bizden ne istedi? Çekirdek bir aileydik.
Soruşturmada tutuklu amca Salim Güran'ın işçilerinden 15 yaşındaki Ramazan Atasoy adli kontrol şartıyla serbest bırakılmıştı. Amca Salim Güran'la 15 yaşındaki işçisinin yaptığı telefon görüşmesinin deşifresi yapılınca tutuklandı. Atasoy'a tamam daha ölmemiş diyerek neyi kastettiği soruldu. Ama o görüşmeyi inkar edip hatırlamadığını söyledi. Zaten çelişki dolu ifadelerin tek ortak yanı görmedim, bilmiyorum, hatırlamıyorum.
Devlet kızımın kanını yerde bırakmayacak.